Altınla ilgili en son kapalı çarşı operasyonunda tutuklamalar oldu. Yüz milyonlarca liralık mal varlıklarına, tırnak içerisinde aktarıyorum bunu, suç gelirleri kapsamında diyerek el koyuldu. Bu paralara el konuldu ama acaba diyorum, tabii burada büyük soru işareti. Acaba bu işin arkasında Venezuela'nın altınlarından elde edilen gelirler boyutum var. Çünkü ne zaman ki Türkiye, Amerika bunlar görüştü, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Erdoğan ve Trump görüştü ve ardından sürekli altın operasyonları başladı. Değil mi? Hatırlayalım. İşte altın rafinelerinden tut da kapalı çarşıdaki birçok kuyumcuya, ondan sonra dövizciye, şuna buna yapıldı.
Öyle oldu.
Bir kara para aklama hikayesi. Şimdi bunun bir kumar boyutu var, tamam mı? Yasa dışı sanal kumar boyutu var. Bunun paralarının Türkiye üzerinden aklanması. Altın boyutu var. Ondan sonra uyuşturucu boyutu var. Tabii Venezuela burada sadece altın değil, uyuşturucu tarafına da oturuyor. Yani Venezuela çok ciddi bir şey trafiğin üstünde duruyor. Uyuşturucu trafiğin üzerinde. Ve bu sefer bunlar yapılmaya başlandı. Trump'la görüşüldükten sonra ve ardından hatta onlar olurken bunun Venezuela ile ilişkili olabileceğini de konuşmuştuk yani. İzleyicilerimiz de hatırlayacak. Ve bu altınların Maduro'nun şimdi orada bunu yargılıyorlar, konuşuyor bir sürü şeyler. Belki bu tanık koruma programı kapsamında aynı Rıza Zarrab gibi, değil mi? Hatırlayın, Rıza Zarrab da bir sürü öttü yani. Hatta filmini bile çekecekler. Netflix'le bunlar senaryosu yazıldı, bilmem ne yapıldı. Ama şu an beklemeye koydular, tamam mı? İşte diplomatik sebeplerle, böyle jeopolitik sebeplerle şimdilik beklemede. Ama o kadar birikiyor ki hikayeler, o kadar böyle üst üste biliyor ki işte Rıza Sarraf şu bu falan. Mesela Venezuela'nın Türkiye'de kimlerle işte pudra şekeri ticareti yaptığı konusu mesela, değil mi? Ondan sonra altınlar hikayesi. Bu da aslında Türkiye aleyhinde veya şöyle söyleyelim, Türkiye'de bu işleri yapanlar aleyhinde diyelim. Tamam mı? Amerika'nın elinde bu sefer yeni malzemeler, yeni veriler birikmesi anlamına geliyor.